Sevgili seyirciler, bugünün artık son mücadelesindeyiz. Erkeklerin son karşılaşması. Atakan Sercan'a karşı bir üst tura çıkan isim Atakan mı Sercan mı olacak? İkili parkurun başındaki yerlerini aldı. Hazır. Atakan Sercan mücadelesi başladı Dominik'te. Son karşılaşma. Atakan, Sercan, Atakan labirentten çıktı. Sercan rakibin arkasından çıktı şimdi. Atakan önde. Sercan hemen arkasında. Atakan riskli geçiyor denge köprüsünü. Ama bu riske değer dedi. Ve farkı açmak istiyor. Sercan müsaade etmiyor. Rakibin arkasından geliyor şimdi. Atakan halkaları mı sopaları mı alacak? Halkaları aldı. Atışlar önce geldi Avatar. Sercan rakibin arkasından geldi. Atakan atışlara başladı. Henüz isabetli atışı yok. Sercan da aldı. Atakan dört. Sercan
Sakin.
ucu ucuna kaçırdı şimdi Sercan dört. Burada mı düşüremedi? dörde dörtler. Atakan üç, Sercan'ın dört kaldı. Atakan iki. Atakan bir, Sercan üç. Atakan. Atakan bir sıfır yaptı skoru.
Bravo guys.
Evet, yanlış yerden çıktım. Bir de çok balçık.
Güzel.
Evet, balçık işte ayağını
Çok balçık.
Kim çıktı şimdi? Adem, Perviz, ee, Barış.
Hepsi çıktı ki.
Adem, Perviz, Barış. Bir tane dördüncü lazım. Bak Batuhan.
Son. Biraz dinlenin ya.
Ha orada dinleriz. Hemen başlamayız. Ölüyor o. Her hemen başlamayız, orada dinleriz. Yavaş.
Hadi bravo, hadi.
Atakan Sercan'a karşı. İki isim tekrar parkurun başındaki yerlerini aldılar. Atakan bir, Sercan sıfır. Atakan kazanırsa rakibini eleyecek. Bir üst tura çıkacak. Sercan kazanmaktan başka şansı yok. Mücadeleye devam edebilmesi için. Hazır. Avatar Atakan mı, Sercan Yıldırım mı? Survivor All Star iki bin yirmi ikide önemli bir karşılaşma. Atakan hızlı, önde. Rakibi Sercan Yıldırım hemen arkasından geliyor. Ayaklar kayıyor, virajlar zor alınıyor. Mücadeleyi bırakmıyorlar. Sercan düştü kalktı, devam ediyor. Atakan şimdi denge engelinden kurtardı kendini. Rakibi Sercan geliyor. Sercan bu engeli bitirmek üzere ve o da suya atladı. Atakan süratle geldi şimdi. Halkalarını alarak atış noktasında.
Biraz yatay.
Baştan başla.
Atakan vurdu ama düşüremedi. Şimdi Atakan dört. Sercan sembollerini aldı. Atakan'ın sadece bir başarılı atışı var.
Sercan, Sercan birde bir. Sercan dört, Atakan dört, Sercan üç. Sercan iki, Atakan üç. Atakan iki, Sercan'ın iki kaldı. Sercan bir, Atakan bir, Atakan! Sercan vurmuştu ama sembolün resmen canı var demek istedim. Düşmek bilmedi sembol. İnanılmaz bir son daha sevgili seyirciler. Atakan iki sıfırla turu geçerken rakibi Sercan erkeklerin son elenen ismi oluyor.
Açtı, diyor ki niye üzgünsün? Dedim niye üzgün olacağım? Beni yazacaklar. Potaya düşeceğiz. Nereden biliyorsun dediler. Dedim güldürme beni. Geçen de öyle söylemiştin. Neden biliyorsun? Çantamızı toplamıştık. Yine potaya biz yazılacağız ya. Ya tamam yazıl da kardeşim zoruma gitmiyor da.
Arkadaşlar Birleşme Partisi için ön eleme mücadeleleri sona erdi ve kazananları teker teker tebrik ediyoruz. Bugün önemli bir bilgiyi paylaşayım sizlerle. Bugünkü ön eleme mücadelesinde oynamayan erkekler performans birincisi Berkan. Kadınlarda Gönüllüler takımında Sude ve Ünlüler takımında Nagihan'la Sema. Yarın oyuna dahil oluyorsunuz ve artık mücadelelerde sizleri de göreceğiz. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Kimseyle konuşmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü gayet yoruldunuz ve güneşin altında da saatlerdir bekliyorsunuz. Önümüzde uzun mücadeleler var. Ben kısaca sevgili seyircilerimiz için de isimleri liste olarak kadınlarımızdan başlayarak saymak istiyorum. Elif, Seda, Gizem, Ayşe, Birsen kadınlarda. Adem, Ogeday, Anıl, Perviz, Batuhan, Barış ve Atakan da erkeklerde bugün turları geçen isimler oldu. Bir alkış daha rica edeceğim sizler için. Kaldığımız yerden yarın devam edeceğiz. Bugünkü mücadeleler için iki takımda yarışan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Buyurun gidebilirsiniz.